Savaşta devreye Rusya girdi. İran'dan bomba Türkiye teklifi. Ermenistan'dan NATO hamlesi. Ermenistan-Azerbaycan cephe hattındaki gerilimde yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bugün farklı zamanlarda farklı yerlere açıklama yapan Paşinyan, Türkiye'yi suçlamayı sürdürdü. İran, Dağlık Karabağ'da savaş sürerken Türkiye için önemli bir teklifte bulunurken Rusya devreye girerek iki ülkenin bakanlarını Moskova'da ağırladı. İşte gün içinde yaşanan gelişmeler. yirmi yedi Eylül Pazar sabahı Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında Ermeni güçlerin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine çatışmalar başlamıştı. Azerbaycan ordusu karşı saldırı başlatmış ve çok sayıda yerleşim birimlerini işgalden kurtarmıştı. İki ülke arasında daha sonra Moskova'da yapılan görüşmede esirlerin ve cenazelerin değişimi için ateşkes kararı alınmıştı. Sürenin dolmasının ardından ikinci defa insani ateşkes ilan edildi. Ancak Erivan tarafının sivil alanlara saldırıları durmuyor. Paşinyan, Dağlık Karabağ için diplomatik çözüm yok. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, şu andan itibaren Dağlık Karabağ sorununun diplomatik bir çözümü yok. Rusya'dan ümidimi kestim dedi ve sonuna kadar savaşacağız ifadelerini kullandı. Paşinyan halka seslenerek gönüllüleri Dağlık Karabağ'da savaşmaya çağırdı. Daha sonra Twitter'dan da bir mesaj paylaşan Ermenistan lideri, Karabağ olmazsa Ermenistan da olmaz. Bu nedenle Karabağ halkının haklarını korumak, Ermenistan halkının haklarını korumaktır. Ve bugün bu hakları korumak silaha sarılıp mücadele etmektir dedi. Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nu diriltmek istiyor. Paşinyan, İranian gazetesine verdiği röportajda da Türkiye'nin cihatçıları bölgeye getirip savaştırdığı yalanını bir kez daha tekrarladı. Azerbaycan'ın SİHA'larla cephe hatlarını vurması için ise yabancı güçlerin savaşa müdahale ettiğini gösteriyor değerlendirmesini getirdi. Türkiye ateşkes yapılmasını engelliyor. Ankara'nın çok geniş hedefleri var diyen Paşinyan, Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nu diriltmek istiyor ifadelerini kullandı. İran'dan Türkiye teklifi. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'in geçen hafta üçlü inisiyatif sözlerine açıklık getiren İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, İran, Rusya ve Türkiye'nin yer alacağı üçlü yapının Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Minsk grubunun çabalarını tamamlayacağını söyledi. Hatipzade, Dağlık Karabağ'da kalıcı barışın ancak kapsamlı müzakereler yardımıyla sağlanabileceğini ekledi. Moskova'ya gittiler, ayrı ayrı görüştüler. Ermenistan Dışişleri Bakanı Mnatsakanyan ve Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile görüşmek için Moskova'ya gitmişti. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Lavrov iki isimle ayrı ayrı görüşme gerçekleştirdi. Görüşmelerde Dağlık Karabağ'daki çatışmaların ele alındığı kaydedildi.
Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Dağlık Karabağ sorununu konuşmak için NATO ve Avrupa Birliği yetkilileriyle görüşecek. Ermenistan Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamada Sarkisyan'ın A B ve NATO yetkilileriyle Dağlık Karabağ sorununu görüşmek için Brüksel'e gittiği ifade edildi. Sarkisyan Brüksel ziyaretinde NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ve A B Konseyi Başkanı Charles Michel ile görüşecek. Açıklamada Ermenistan'ın NATO ve A B'den çatışmaları durdurmak ve ateşkes anlaşmasını yeniden canlandırmak için mümkün olan her şeyi yapmalarını beklediği ifade edildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı yerel saatle on ikide bir Ermeni İHA'sının Horadiz'de düşürüldüğünü açıkladı. Azerbaycan ordusu Ermenistan'a ait beş yüz elli altıncı alayın vurulduğunu ve bir taburun yok edildiğini açıkladı. Yaklaşık dört yüz sözleşmeli askerden oluşan tabur personelinin çoğunun etkisiz hale getirildiği, askeri birliğin yeniden yapılanmak üzere Ermenistan'ın Ararat kentine döndüğü ifade edildi. Açıklamada alay komutanının kalan personeli tekrar savaşmaya göndermeyi reddettiği için görevden alındığı, savaşa gitmeyi reddeden birçok askere de soruşturma açıldığının öğrenildiği kaydedildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ermenistan'ın bir Azerbaycan askeri jetinin vurulduğu iddiasıyla ilgili yaydığı bilgiler yanlıştır ve Ermeni propagandasının bir başka uydurmasıdır denildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada gece boyunca Ağdere, Fuzuli, Cebrail ve Gubatlı yönlerinde operasyonların değişen yoğunlukta devam ettiği bildirildi. Ermenistan güçlerinin Azerbaycan ordusunun savunma hattına top ve havanlarla ateş açtığı ifade edilen açıklamada Cebrail ve Gubatlı istikametinde Ermenistan ordusuna bağlı on sekizinci Motorize Tümen'in kayıp vererek geri çekildiği belirtildi. Azerbaycan ordusunun Ermenistan ordusu beşinci Muhrip Alayı'nın mevzilerini ve buradaki çok sayıda silah ve mühimmatı ele geçirdiği, çok sayıda askerin etkisiz hale getirildiği aktarıldı. Ermenistan ordusu altıncı ve yedinci Muhrip alaylarının personeli arasında da çok sayıda ölü ve yaralının olduğu bildirildi. Çatışmalarda üç topçu bataryası ile birkaç havan topunun ve personel taşıyan üç kamyonun Azerbaycan ordusunca imha edildiği vurgulandı. Azerbaycan ordusunun tüm cephe boyunca kontrolü elinde tuttuğu kaydedildi. Bakanlığın bir diğer açıklamasında da Ermenistan ordusunun Terter kentini top atışına tuttuğu ifade edildi. Azerbaycanlı gazeteci kurtarılan köylere Bayraktar adının verilmesini önerdi. Türkiye'den satın aldığı Bayraktar SİHA'lar ile Ermenistan'a cepheyi dar eden Azerbaycan savaşta emin adımlarla ilerleyişine devam ediyor. Azerbaycanlı araştırmacı gazeteci Cavanşir Hasenli, Dağlık Karabağ'da işgalden kurtarılan bazı köylere Bayraktar isminin verilmesini önerdi. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.